Kanseri ebru yaparak yeniyorlar. Giresun'daki Kanser Erken Teşhis Tarama ve Eğitim Merkezi'nde hastalar tedavi sürecinde ebru sanatını öğreniyor. Hastalar kanser haftası nedeniyle Yaşamın Rengi adını verdikleri bir de sergi açtı.
Ebru desenleri ve onları işleyen hayat dolu eller. Giresun'da kısa adı KETEM olan Kanser Erken Teşhis Tarama ve Eğitim Merkezi'nde tedavi gören hastalar kanseri ebru yaparak yeniyor.
Ben kendim göğüs kanseriyim. Tedavilerim bitti şu anda. 10 yıl oldu ameliyat olalı, radyoterapi, kemoterapi alalı 10 yıl oldu.
Bitti.
Şu anda sağlıklıyım, gayet iyiyim. Moral olarak da çok güzel bir eser yaptık burada. Güzel bir organizasyon hazırladı arkadaşlar.
Hayata sımsıkı sarılan azimli hastalar yaparak kanser psikolojisinden uzaklaşıyor. Bir yıllık emeğin ürünleri açılan sergide Giresunlularla buluştu.
Bunlara kadar herhangi bir eğitim aldınız. Burada aldınız galiba.
Almadım, ilk resim yapmam.
İlk.
Evet.
İlk için biraz fazla güzel, fazla iyi olmuş.
Evet, güzel oldu.
Ben ameliyathane hemşiresiyim. Burada 25 yıldır. Meme kanseriyim, 5 yıl önce meme kanseri ameliyat oldum. Tedavi gördüm. Şimdi de çalışmaya devam ediyorum.
Çalışmalarınızın son ürünü burada görüyoruz. Bir ebru çalışması.
Çalışmasını, evet.
Anlatabilir misiniz nasıl bu hale geldi bu güzel çalışma?
Ebru çalışması.
Evet.
Ben çok merak ediyordum zaten ebru çalışmasını. Ben yağlı boya resmi yapıyorum evde boş zamanlarımda. Bunu merak ediyordum. Çok ilginç, çok gerçekten güzel bir sanat yani ebru.